Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, İnşallah bugün Alak suresinin ilk 5 ayetini değerlendirmeye gayret edeceğiz hep beraber. Biliyorsunuz Alak suresi oku ayetiyle başlar ve bu zaten en mühim husus hayatta, okumak. Biliyorsunuz Mesnevi'de de dinle der. Kur'an-ı Kerim oku der, Mesnevi de dinle der. Aradaki bağlantıyı kurmaya çalışın canlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebliğ edilen ilk suredir Alak suresi. Ve Kur'an-ı Kerim'in 96. sırasında bulunuyor bu sure. Ve aslında Müslümanlara indirilen ilk emirdir. Oku emri. Bakın. Ve Efendimiz'e Hira Dağı'nda ilk 5 ayet, ilk inen ayetler olmuştur Alak suresinden. Şimdi Efendimiz'in o dönemdeki halini şöyle bir değerlendirelim. Biliyorsunuz kendisi kesinlikle bir tanrı inancı yoktu. Yani bir ben var bir de ötede bir tanrı inancı onda yoktu. Biliyorsunuz o dönemki müşrikler de putlara tapıyorlardı ama aslında o putlar zamanında hakikate ermiş bir takım insanların yapılmış putlarıydı. Onları aracı kılıp aslında onlar da Allah'a inanıyorlardı. Ama öteledikleri bir Allah'a. Yani şirk içinde bir inançları vardı. Hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime vardı ya. Ey iman edenler! Billahi ile iman edin. B sırrıyla iman edin diyordu Allah'a. Onun gibi. Yani şirk olmadan, o necis olan şirk olmadan iman edin ki inşallah Kur'an'ın manasına erebilin ve tahir olun. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hanif'ti. Gökte, ötede bir Allah'a kesinlikle inanmıyordu. Aslında ona Allah dememeliyiz, Tanrı demeliyiz bu noktada. Çünkü herkes kendi zihnindeki, kendi oluşturduğu tanrısına aslında Allah der. Çünkü her birimizin oluşturduğu tanrı aslında farklı. O yüzden Allahü Teala ne diyor? Ben kulumun zannı üzereyim diyor. Ve her boyuttaki imanı her türlü aslında kabul ediyor ki bu ne büyük bir rahmettir aslında.
Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşünüyordu mutlaka. Zaman zaman bizler de yol ehli olanlar bilirler ya da bu işlere takıntılı olanlar, kafayı yoranlar bilirler. Alemi seyredersin, belirli bir düzen vardır. Hiçbir şey kör bir tesadüf olamaz. Çünkü neden? Kaos yok. Her şey muntazam bir şekilde işler. Bahar gelir yemyeşil olur, kuşlar cıvıldar, toprak uyanır adeta. Sonbahar gelir, tüm bitkiler sararır, yapraklarını döker. Karıncalar hepsi yuvalarına girer. Adeta ölü hükmüne girer kış döneminde. Sonra yeniden bahar geldiğinde yeniden her şey capcanlı olur. Semada yıldızlar, meteorlar, inanılmaz bir sistem, milyarlarca galaksi. Yani bunlarda hiçbir sapma olmaksızın her şey inanılmaz bir düzen içinde. Ve Efendimiz de o zaman aylarca biliyorsunuz Hira'ya gitti. Ve neticede hep bunların üzerine tefekkür ediyordu. Ama bir türlü bir açılım kendisinde gerçekleşmiyordu ve bunun sıkıntısı vardı kendisinde inanılmaz bir şekilde. Bir gün Hira'da yine böyle düşünceler içine dalmışken Allah alem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail isimli melek kendisini bir şekilde gösteriyor. Allah alem bizim gibi toprak bedenli bir yapısı yok. Biliyorsunuz zaten melekler nur yapılı varlıklar. Ve daha önceki videolarda bahsettiğimiz gibi aslında cinler de melekler de bir çeşit beyne impuls yollayarak etki ediyorlar. Bakın. Zaten melek hani Cebrail aleyhisselam oraya geldiğinde Hira'ya ikra yani oku dedi. Oku dediğinde yani elinde bir kağıt, bir metin, bir şey yoktu neticede. Zaten meleki bir varlık. Zaten enerji kökenli bir varlık. Bakın. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir metin alıp da eline onu okuyacak değildi. O yüzden ne dedi? Neyi okuyayım ben? Aslında biliyordu neyi okuması gerektiğini. Ama okuyamıyordu işte. Alemi, evreni yani hayat kitabını, anlamını, içini, hani hakem maçı okudu denir ya. O şekilde bir okuma. Öyle bir okuma yapması gerektiğini biliyordu ama okuyamıyorum, okuyabilenlerden değilim diyordu sürekli. Ve Cebrail aleyhisselam onu sıkıyor. Yine okuyamıyor, yine sıkıyor, yine okuyamıyor. Şimdi okuyamıyorum dedikçe nihayet üçüncü defa Cebrail aleyhisselam onu sıkıyor. Ve şöyle diyor. Bakın Alak suresi 1. ayette. İkra. Bismi rabbikellezi halak. İkra, oku. Bismi, B sırrıyla. Rabbikellezi halak. Rububiyet boyutu yani kendindeki rububiyet boyutundaki zenginlikle, yani sendeki o hakikatin sendeki oluşturduğu kuvveler ile oku. Rububiyet boyutu ile kendinden kendine okumayı gerçekleştir, oku diyor. Ve ikinci ayette Allah Teala Cebrail Aleyhisselam vesilesiyle diyor ki O ki insanı alaktan yarattı. Bakın alak, kan pıhtısı, yumurtayla spermin birleşmesiyle meydana gelen embriyo ve o hem yumurtadan hem spermden aktarılan, hani atalardan gelen aktarım şeklinde ifade ettiğimiz genler vasıtasıyla yarattı, oluşturdu. Tabii çok öz bilgi veriyorum videoyu fazla uzatmamak adına. Ve 3. ayette İkra ve Rabbükel Ekrem. Oku diyor, yeniden oku. Çünkü rububiyet boyutu itibariyle Rabbin ekremdir. Sonsuz lütuf ve ikram sahibidir. Oku diyor. Ve 4. ayet-i kerimede yine o ki kalem ile öğretti. Bakın burası müthiş. O ki kalem ile öğretti. Bakın. Kaleme biz nasıl bir ifadeyle daha önceki videolarda anlam verdik? Nun melekesi dedik. Bakın. Allah nunla öğretir zaten. Nun Hazreti Ali ile bakın temsil ediliyordu. İsa Aleyhisselam'ın manasının kemalli hali Hazreti Ali Efendimizin manasıyla ilişkilendirilmiştir. Ve Allah o nunla, bakın o nunla öğretir her şeyi. Ne diyorduk? Nunu hat altına almak gerekiyordu. Yani nunu kaf eldiveniyle tutmamız gerekiyordu. Bir önceki videolarda bahsettik. O kalem yani nun, hadsiz de olsa kişide onu yakarak, bakın onu yakarak ona öğretir. Zaten burada ifadede ellezi alleme bil kalem diyor. Bakın. Şu toprak bedenimiz, kafımız ya bizim, yani Kabe'deki B ya, K kafı, B'de bizim toprak bedenimizi temsil ediyordu. Bakın burada bil kalem demesi bu toprak bedenin içerisindeki nuna atıf yapılıyor. Ve o nun ile sana öğretiyor diyor. Onun aracılığıyla senin üzerinde artı eksi iyi kötü güzel çirkin her türlü yakıcı tecelli. Çünkü genelde celaliyle öğretir. Çünkü Zülcelal vel ikramdır. Celalinden sonra ikramı gelir. Eğer celali gelmezse ikramını algılamak da anlamak da mümkün olmaz. Bir insan yitirmeden anlamını bilemez bazı şeylerin. Şu pandemi sürecinde dairede belli tabii tevekkül etmemiz lazım. Güzel maskeler, işte siperlikler kullanmamız lazım. Sık elimizi yıkamamız lazım. Bunlarla dalga geçen bazı canlar vardı. Kulağıma geliyordu. Ama kendileri hasta oldular. Dün bir vesileyle karşılaştığımda benden beter şekilde kapanmışlar. Dedi ki başıma gelince anladım. Çok haklıymışsınız dediler. İşte Nun'un öğretmesi de bu şekildedir. Düşe kalka çarpıla çarpıla yana yana öğretir Nun. Ve 4. ayeti anlamış olduk az çok inşallah. O ki kalem ile öğretendir. Bakın ve bil kalem. Ve 5. ayette Allah Teala diyor ki ve insana bilmediğini talim etti bunun ile işte.
Bu şekilde öğretti diyor. Şimdi Allahü Teala bakın Bakara Suresi 31'de şöyle buyuruyor. Sonra Adem'e bütün esmayı talim etti. Bakın. Zaten burada kalemle öğretti ya. İşte onun vesilesiyle oluyor bu. Bütün esmayı talim etti. Sonra da melaikeye eğer dediğinizde ısrarlıysanız bana varlıktaki esmaların neler olduğunu anlatın dedi. Bu iki ayet, yani Alak suresindeki kalemle öğretme ile Bakara suresi 31'in ikisi arasındaki bağlantı ne olmuş oluyor? Her iki ayette de insanın varoluşu ve bu varoluş içerisinde insana bahşedilen o yüce özellikten, aslında halifetullah olma özelliğinden bahsediliyor. Yukarıda da bahsettiğimiz gibi Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın eline kesinlikle yazılı bir metin verilmediğine göre vahiy getiren Cebrail ondan neyi okumasını talep etti? Nasıl okuyacaktı? Bunları konuşmak lazım. Peygamber Efendimiz Hanif'ti. Başta söylediğimiz gibi. Kesinlikle Tanrı'ya, ötelerde bir Allah'a ya da Tanrı diyelim onun, o kişilerin kendi zihninde oluşturdukları bir Tanrı'ya inancı kesinlikle yoktu. İçinde yaşadığı sistemi ve bunu meydana getiren gücü, düzeni, o düzeni oluşturan gücü anlamaya çalışıyordu. Ve Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla bakın zaten Ruhul Kudüs'tür, külli akıl kendisinde devreye giriyor. Artık cüz'i akıl devreden çıkıyor bu noktada. Külli aklın verdiği o enerjiyle beraber, o aklı kullanmayla beraber kendisinde alemi, düzeni okuma özelliği oluşuyor bakın. Aslen zaten her birimde bakın bu özellik ve güç mevcut. Fakat bunu kullanamıyoruz biz. Örtülerimiz yüzünden kullanamıyoruz, zanlarımız yüzünden, cinni tesirler içerisinde olduğumuz için okuma özelliğimizi yitirmişiz. İslam dini adı altında, teslimiyet dini adı altında bize tavsiye edilenler tamamıyla bu etrafımızdakileri atıp inşallah cüz'i noktada sahiplendiğimiz o akıldan, o nefsten azade olup inşallah külli akıl noktasında okuma olayına girebilmek. Bakın. Cüz'i aklı terk ettiğinde otomatik sende külli akıl devreye girdiğinde vahiy değil belki ama ilhamen sen zaten okumaya başlıyorsun alemi. İşte tüm bu anlattığımız şartlar içinde Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'e tesirini gösteriyor o sıkma olayıyla beraber ve neticede de Efendimiz Allah alem okuma noktasına geliyor.
Dedik başta da ister cinni etki olsun, ister meleki etkiler olsun. Hepsinde işlerliği bizim beyinlerimize bakın impulsla, ışınsal impuls yollamakla oluyor. Hani o vehim, zan, kıyas, mukayese vesaire falan hani şeytanın bizim üzerimizdeki tesirinden hep bahsetmiştik. Hatta kuleuzu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nasi minel cinneti ven nas. O impuls yollayan o şeytan cinlerden de insanlardan da olabilir. Ötelemeden kendi içimizden ve alemimizde yer alan tüm insanlardan bakın. Her an tesir almaktayız biz. Her an. Ve aynı zamanda da gerek doğum anında bakın gerekse yumurtayla spermin birleşme noktasında kozmik tesirlerle de bir sürü etki almaktayız. Ve bizim inna lillah ve inna ileyhi raciun dediğimiz arşın altındaki dairesel zaman ve mekan algısıyla sınırlı olan alan bizim kader alanımızı işte bu şekilde oluşturuyor bir nevi. Hani yıldız tesirleri dediğimiz nokta. Ama daha önceki videolarda bahsettiğimiz yıldız etkilerinden çıkabilmek, Allah alem, onlara her an secde etmekten kurtulabilmek ve hatta onlara tesir edebilmek mümkün. Dileyen canlar geriye dönüp o videoları tekrar izleyebilirler. İnşallah faydalı bir anlatım olmuştur. İnşallah faydalanabilir. Çünkü ben kendi adıma çok faydalanıyorum, çok istifade ediyorum. Hepinizi seviyorum canlar diyerek sadakallahu alezim demek istiyorum. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.